Arkadaşlar yine altın moduyla geldik buraya. Şurada altın veriyor. Ee, cihaz. Ee, buraya iyonikle bak, baktık yine var. Tepkimesinde görün istedim. Şu bölgede altın tepkisi var. Ee, büyük ihtimal mezar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu ikinci mod da e, şeye duyarlı değil. E, genelde altın odaklı bir moddur bu. Yani e, iyoni manyetiği güçlü olan metaller için açıklaması da bu. Anteni biraz daha kısalım. Tam şurası. Tam kısalım noktalasın diye. Var bir şey algılamıyor. Evet. Tam şurası. Antenleri kıstığım zaman tam noktalama yapabiliyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi de bir de artı bu tür cihazlarda e, yön önemli. Mesela bazen öyle bir zamana denk gelirsiniz ki e, şeye böyle manyetik alanın söndüğü, özellikle ilgimi çekti. E, bu yani güney tarafta iyonlar daha yüksek. Güney, e, doğu, ama iş kuzeye geldiği zaman işler değişiyor. Kuzeyde algılama çok az yapabiliyor cihazlar. E, bu dünyanın manyetik alanıyla ilgili bir durum. E, buradan güzel bir algılama yaptık. Görebiliyorsunuz zaten burada mail var. Taş yığıntıları var. Öyle yani cihazı e, bu şekilde tespit yapabilirsiniz. Yani bir nevi yani dedektör gibi, pointer gibi bir şey oldu yani cihazlar.